Bu videomuzda ise öğretmen ve personel nasıl eklenir bunu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi herhangi bir öğretmenimiz kurumumuzda çalışmıyor. Burada öncelikle çalışan öğretmenimizin adını soyadını belirtmeliyiz. Örneğin Balı Tabur dedik. Daha sonra kullanıcı adı oluşturmamız lazım. Kullanıcı adının unique olması lazım. Yani sistemde kayıtlı olmayan bir kullanıcı adı olması lazım. Örneğin Balı dedik. Daha sonra buradan ders seç diyoruz. Hatırlarsanız ayarlar sayfasından biz bu dersleri seçmiştik. Biz 3 tane ders seçtiğimiz için buraya otomatik olarak 3 tane geldi. Örneğin matematik, Türkçe ve fen bilgisi. Gelelim ayarlar sayfasına. Örneğin yeni bir ders ekleyelim. Biz burada örneğin sosyal bilgiler dersinin de kurumumuzda olmasını istiyoruz. Sosyal bilgileri de ekledik. Öğretmenler sayfasına tekrar gelelim. Ders seç kısmına bastığımızda sosyal bilgilerin tekrar buraya gelmiş olduğunu görüyoruz. Tekrar bilgileri girelim. Balı Tabur demiştik. Kullanıcı adı olarak Balı'yı seçtik ve matematik öğretmeni olduğunu varsaydık. Daha sonra bir şifre veriyoruz. Bu şifreyle bu öğretmen kendi modülüne giriş yapabiliyor. Ekle dedik. Gördüğünüz gibi bu kullanıcı adı bulunmaktadır diyor. O zaman kullanıcı adını değiştirmemiz lazım. Yanına herhangi bir rakam koyabilirsiniz ya da değiştirebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Ekle dedik. Gördüğünüz gibi bir öğretmeni eklemiş olduk sisteme. Ekledikten sonra da yine buradaki düzenleme butonuna basarak adını, soyadını, kullanıcı adını ve branşını yine ve şifresini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ya da öğretmeni silebilirsiniz. Tamamıyla tercih sizindir. Daha sonra personel kısmına bakalım. Herhangi bir personelimiz de bulunmuyor. Burada yine personel tüm kullanıcıların kullanıcı adının benzersiz olması lazım. Sistemde bulunan bir kullanıcı adını tekrar kullanamazsınız. Zaten sistem size uyarı verecektir. Örneğin burada da etütte çalışan bir öğretmen ya da personel tanımlayacağız. Örneğin Uğur Hoca şeklinde tanımladık. Burada kullanıcı adı Uğur 12 yaptık örneğin. Şifremizde yine bir şifre veriyoruz ve bu şifreyle personel modülüne giriş yapabiliyor. Ekle dedik. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı olmadan personelimiz de kuruma eklenmiş oldu. Buradan yine düzenleme butonundan tüm bilgileri düzenleyebilirsiniz veyahut da yine silebilirsiniz. Öğretmen ve personel ekleme de bu şekildeydi diyoruz. İyi çalışmalar.